Merhabalar arkadaşlar, tekrardan günaydın mı demeliyim yoksa iyi akşamlar mı demeliyim?
İyi akşamlar mı? Ya da iyi geceler mi?
Hangi zamanda olursanız olun ama bizimle olun diyelim <laughs> ve böyle bir şairane bir tonla. Evet, şimdi en son country müziğinde kalmıştık. Johnny Cash'ten Ring of Fire'ı incelemiştik.
Evet, çok keyifli bir şarkıydı.
Şimdi ise neyi inceleyeceğiz?
Şimdi Miley Cyrus'tan Jolene şarkısını. Aslında bu bir cover.
Jolene.
Normalde Dolly Parton'ın şarkısı. Ama biz teliften kaçınmak için maalesef YouTube'un şartları.
Evet.
Miley Cyrus da güzel bir vokal. Yani o da vokal.
İyidir, iyidir.
O da hakkını vermiştir yani.
<laughs> O da vokal. İyidir.
Miley Cyrus ablam yapar bu işi diyorum ben.
Bence de. Bence de yapar yani. Şimdi onu inceleyeceğiz. Bakalım.
Aynen öyle.
İnceleyeceğiz de demeyelim. Dinleyeceğiz.
Başlatıyorum o zaman.
Evet.
Giriyoruz. Ne kadar hızlıyız.
Gir gir. Hızlıyız.
Evet, bir küçük bir yorumlayalım diyorum. Hazır tam ortasındayken şarkının.
Ya vallahi şarkı Diyorum ya sana mesela hiç anlamına bakmasak etmesek insan böyle hani dans eder ya, inanılmaz böyle mutlu hisseder falan ama anlamına baktığın zaman yani kıskançlık teması üzerine yazıldığı gerçeği insanı değişik hissettiriyor.
Hı hı. Değil mi? Dans falan edersin tabii. Hı hı. Evet. Çok çaresizlik var sanki, değil mi? Yani düşünsene bir kadının böyle bir duyguları yaşaması üzücü baktığın zaman.
Üzücü ve yani
Evet. Ortada bir tehdit var ve o tehdit canı istese gerçekten o kadını üzecek yani.
ve bunu böyle bir ritimde anlatması da çok enteresan yani.
Aynen. <laughs>
Değil mi? İşte bak bu aslında şeye geldik. Hani Johnny Cash'e dedik ya böyle İngilizce hani bildiğim müziğin dili diye.
Hmm, evet.
Gerçekten öyle yani şuna bakıyorsun hani böyle bir kıskançlık üzerine şarkıyı atıyorum başka dillerde veya ya en azından bu şekilde anlatamazsın yani.
Türkçe'de yapamazsın mesela. Komik olur. Aynen.
Ama böyle çok keyifli bir parça. Ne kadar hüzünlü olsa da
Hı. Evet.
gerçekten güzel ve bunun hakkında ilginç bir bilgi vardı. Onu hatırlıyor musun?
Evet, hatırlıyorum. Bu şarkının yazarı Dolly Parton olması lazım, yazar oysa.
Galiba o
Sanırım çalıştığı bir bankada veya herhangi bir bankada bir memur mu acaba o tehditti? Sanki memuru referans alıp yazdığını hatırlıyorum. Acaba o memur mu tehditti acaba o an yani?
doğru doğru. Yani söylenen o en azından.
Aynen.
Yani bir banka çalışanının çalışandan feyz alarak yazılmış bir parça.
Aynen. Ya eğer bahsedilen hani kadın figürü şeyi ya.
Ya belki mesela şey de olabilir. Mesela atıyorum banka kadınının gördükten sonra belki ilham alıp onun hani aşk acısının üzerine belki yazılmış da olabilir.
Hmm, direkt
Veya onu gördükten sonra kendi hayatıyla ilgili hani bir yakarış olabilir. Atıyorum onu çok güzel görmüştür.
aslında aynen.
Kendisiyle kıyaslamıştır vesaire.
Ortada bir tehdit olmayabilir diyorsun.
Yani hani belki o kadının da belki dramını anlatmış olabilir. Ne bileyim yani her yerden.
O da olabilir. Ben ne düşündüm biliyor musun? Direkt hani bahsediyor işte işte yeşil gözlerin, zümrüt yeşili gözlerin, işte saçların şöyle güzel bilmem ne. Direkt acaba o kadını mı betimliyor?
Ha, olabilir olabilir.
Ben direkt onu düşündüm yani.
Hani ben de şeyden diyorum mesela tamam mesela onu betimliyor ama acaba kendi hayatına uyarlamayıp başka bir sanki insanın acısıymış gibi mi anlatıyor?
Hı hı. Hmm.
Yani öyle de olabilir yani. Misal veriyorum sadece.
Ha, o kadın hakkında başkasının düşünceleri gibi.
Ha, aynen başkasının düşünceleri yani.
Hmm. Öyle de olabilir. Hepsi birer seçenek yani.
Ama çok güzel geliyor be kulağa.
Hı hı.
Gerçekten güzel geliyor enerjisiyle falan.
Evet.
Tabii Miley Hoca da güzel söylemiş.
Kendisi de güzel.
Kendisi de güzel.
<laughs>
Sen sapıksın. Sana göre herkes güzel. Öyledir, öyledir.
Abartmayalım lütfen. Ne yapalım?
Öyledir, öyledir.
Devam edelim mi?
Edelim ya.
Son bir dakikamız var.
On you, whatever you decide to do, Jolene. And you could have your choice of men, but I can never love again, 'cause he's the only one for me, Jolene.
Sözler derinleşti.
Jolene, Jolene,
<laughs> Bu şarkı da yaylana yaylana okuması.
<laughs> Aynen aynen. Ne olmuş ki ya aman falan diyor.
Yani ama bir şey olmaz be. Acı çeken o zaten ha.
<laughs>
Ben mutluyum. Ben Miley Cyrus'ım.
Jolene.
Jolene, Jolene, Jolene.
Top üzerinde gezen bu muydu Ali?
Top üzerinde. Klipte mi?
Meşhur bir tane klip vardı ya.
Tabii aynen. Miley'in vahşi dönemleri.
Jolene.
Böyle telaffuzu nasıl oluyor diye sürekli konuşulan.
Miley Cyrus.
Miley Cyrus mu?
<laughs>
Miley Cyrus mu bir şeyler.
Ha şey Miley Cruz falan diyorlardı hatta öyle bir şeyler yani.
Öyle bir şeyler var yani.
Çevirmen ve editör Emrah Duman'a buradan teşekkür ediyoruz.
Evet. Oradan teşekkürlerimizi sunuyoruz. Muhteşem bir çeviri. Evet, country müziğinin yavaş yavaş günümüze yaklaşan versiyonlarından Jolene parçasını sizlerle buluşturduk, dinledik ve yorumladık.
Evet, 11 yıl önce yapılmış video. Evet, Miley Cyrus'ın vokallerini çok seviyorum. Bu dönemlerde yine kayıtları bilmem neyi falan güzel ama günümüzdeki müziği daha da güzel. Belki bir gün ona da tepki veririz.
Ha, olabilir. Olabilir. Ben bugünkü zamanda yaptığım müziği dinlemedim.
Şöyle bilgiler var elimde Miley hakkında. Babası zaten rock yıldızı. Bayağı ünlü bir rock yıldızı.
Ben hiç bilmiyordum valla.
Ki zaten baktığın zaman vokalleri de tam rock'a uygun bir vokal. Yani aslında rockstar olmak için doğmuş bir kadın bile diyebilirim ben ona.
Olur bu arada.
Sonra zamanla da kendi janrasını bulmuş yani pop'tan işte sonra yavaş yavaş slow şarkılar. Şu anda gerçekten rock yapıyor. Metallica ile falan coverları var böyle bayağı birlikte.
Olabilir, olabilir. Vallahi ben onları bilmiyorum. Bak onları bakarız muhtemelen.
Onlara falan bakarız mutlaka.
O zaman bir tane Miley Cyrus haftası yaparız.
Yapalım yapalım.
Yaparız, güzel olur.
Yapalım.
O zaman şöyle yapalım. Neydi? Yazarı neydi? Jolene şarkısını?
Dolly Parton.
Heh, aynen.
<laughs> Par par par. <laughs> Evet, Dolly Pardon.
Dolly Pardon diyoruz o zaman. Dolly Parton'ın Jolene parçasının Miley Cyrus cover'ını dinledik.
Maalesef.
Şimdi ise üçüncüsüne geçeceğiz. Ama ne zaman geçeceğiz?
Evet.
Yarın geçeceğiz.
Yarın bizimle olun diyoruz o zaman.
Yarın bizimle olun, her zaman bizimle olun ama bizimle uyumayın diyelim.
<laughs> Niye izleyip de uyuyabilirler ama şimdi.
Ve <laughs> öyle ya öyle de olur.
Videonun yarısında uyuyakalanlar falan. <laughs>
Uyuyakalmayın. Yani radyasyon sağlığa zararlıdır. Mesajımızı verelim. O zaman sonraki videoya geçmek üzere.
Evet.
Hoşça kalın efendim. Kendinize iyi bakın.
Hoşça kalın.